GAP Eylem Planı kapsamında özellikle Diyarbakır ve Batman'da yapımları süren sulama kanallarıyla sulanacak dört milyon dekar arazi sayesinde ürün çeşitliliği artacak, beş kat daha fazla ürün alınabilecek. D S İ onuncu Bölge Müdürü Turkay Özgür, özellikle Diyarbakır ve Batman'da çok büyük sulama projeleri gerçekleştirmekte olduklarını dile getirdi. Turkay Özgür, şu ana kadar Diyarbakır'da yirmi beş bin hektar, bölge genelinde ise kırk beş bin hektar alanın sulamaya açıldığını hatırlattı. Özgür, GAP Eylem Planı'nın açıklanmasından sonra Kralkızı ve Silvan projesinin hızlandığını, tamamlandıklarında dört milyon dekar alanın suyla buluşacağını belirtti.
yirmi beş bin hektar, yani iki yüz elli bin dekar, bölge genelinde de kırk beş bin hektar, dört yüz elli bin dekar arazi sulamaya açılmıştı. Ama biz bu projeleri bitirdiğimiz zaman, ki adım adım bitiriyoruz, dört milyon dekar araziyi suyla buluşturacağız. Bu ne demek? İşte devasa yapıları görüyorsunuz. Sifon yapıları, trapez kanal, barajlar, e, yani bu yapılarla, su yapılarıyla birlikte vatandaşımızı gerçekten standartlarını yükseltecek projeler. Toprağı suyla buluşturduktan sonra tek üründe beş kat daha fazla ürün alacağını düşünüyoruz.
Turkay Özgür, projeler tamamlandığında yüz otuz bin hektar alanın sulamaya açılacağını ve yüz otuz bin kişiye istihdam sağlanacağını vurguladı.
yüz otuz bin hektar alanda yüz otuz bin kişi istihdam edilecek demek. iki yüz kırk beş bin hektar Silvan projesinde iki yüz kırk beş bin hektar kişi istihdam edilecek. bir nokta ikide üç yüz on sekiz bin kişi sırf Silvan projemizde istihdam edilecek. Yani düşünün, dört milyon dönüm araziyi dört yüz bin kişi demek bu.